Öbürkü çatıda. Tamam, kapat kapat.
Evet, yeni video hoş yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle gene kuşlardayız. <coughs> Evet, mavinin yumurtaların ikisi de dolu. İnşallah bu sefer bir takım beyaz almayı düşünüyorum. Ya İnşallah bir takım beyaz olursa güzel olur. Az önce kuşları uzak mesafeden saldım. Bazıları geldi, bazıları gelmedi. Gelir diğerleri de yakında. Bir tane mavi orada başının üstünde duruyor. Dumanım nerede lan benim? Ha, oradaymış. O yavruyu makine yapacağım ya. Diyorum. Arkadaşlar düşünüyorum. O yavru dişi çıkarsa beyaz erkekle vurayım. Altından arka tepe yavrular gelir mi acaba? Onu merak ediyorum. Gelirse güzel olur ama. Hadi gelin ufak çaplı bir şov yapalım kümesin içinde. Bir de bir yakalayabilsem. Sabunun bir kere iniyor be.
Neyse gelin sizle yeni bir eşleme yapalım. Kuşların yumurtlama zamanı geldi. Evet, bunu istemiştim. Şöyle dumanlımızı alalım. Dur kızım. Şuraya eşhaneye atalım onu. Evet. Bununla. Evet. Bununla. Bunu vuracağız şimdi eşe. Evet. Dumanlıyla mavi şöyle bir göstereyim. Şöyle. Bu ikisini bırakalım böyle işte. Evet, böyle bunlar. Heh. Hadi siz de girin içeri. Uçanları tek tek atalım şöyle dışarı. Uçanlar diyorum. Geç sen de. Sen de uçuyorsun, doğru. Bu yavru da bayağı hareketlenmeye başladı ha.
Tamam, siz böyle burada kalın. Onları oraya yaşattık. Bunlar burada yumurtada yatanlar falan var. Dursun bunlar böyle. Neyse arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız video like atın, kanala abone olun. Bildirimler açın, sizi seviyorum. Hoşça kalın, bay bay.